Merhaba. Umarım iyisinizdir. Ben meh diyelim, klasik. İşte günlük yaşantım nasıl ilerliyorsa öyle ilerlemeye çalışıyorum. Oldukça boş geçen birkaç gün oldu. Mutlu olmaya çalışıyorum yine de. Yani küçük şeylerle mutlu olmaya çalışan insanlar <laughs> ne yapıyorlarsa ben de aslında birazcık da onu yapmaya çalışıyorum. İnsanlar genelde bana nasılsın diye sorduklarında yaşıyorum bir şekilde diyorum ve geçiyor. Hayat giderek zorlaşıyor ve ben de bunu adapte olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Sizlere video çekmeye devam etmek istiyorum. Aslında sizler için değil de daha çok kendim için çekip sizlerin de görüşlerini almayı çok istiyorum. Bir bakıma kendi yolumu sizler sayesinde belirliyor gibiyim diyebiliriz. Belki yakın zamanda bir konsept belirleyebiliriz. Şunu konuş, bu konu hakkında konuş diyebilirsiniz. Bunlar üzerinden gidebiliriz. Bu da ayrı bir seri olur. Hem kendi günlüğümü yazmış olurum hem de sizin istekleriniz varsa onlar hakkında yorum yapmış olurum. Ve dolayısıyla böyle o videolarda da yorumlarda buluşabiliriz. Tatlı olabilir. Lafı fazla uzatmadan gelelim konuma. Bugünkü konum işverenler ve patronlar. Ama lütfen burada herkes kendi üzerine alınmasın. Özellikle her işveren ve her patrondan bahsetmeyeceğim. Sadece burada gördüğüm ve şahit olduğum insanlardan yola çıkmak istiyorum. Bir kere bence herkes iyi bir patron veya iyi bir işveren değil. Doğru kılabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü patron veya işveren, direkt hatta biz buna patron diyelim. Patron dediğin kişi çalışanına saygılı olması lazım öncelikle. Bu, bu konularda hemfikir olduğumuzu düşünüyorum açıkçası hatta. Patron dediğin kişi çalışanı mutlu mu? Çalışanına bir sıkıntısı var mı? Yemeğini yiyebiliyor mu? Maaşını iyi alabiliyor mu? Bu konularda bir sorun var mı diye düşünmeli tahmin ediyorum. Mutsuzsa niye mutsuz bunu anlamalı. Anlayamıyorsa da sorabilir bence. Bir yemek yiyorsa ya da yemek yiyemiyorsa bunu atıyorum bir restorana beraber gittiğinizde bunu karşılayabilmeli mesela en basitinden. Tamam çocuklar yesin ben öderim diyebilmeli. İş yoksa eğer mesela acaba çalışmadığı zamanlarda ne yapıyor ben bir sorgulayayım diyebilmeli. İyi bir patron dediğin insan çalışanına saygı duymalı. Hem özel hayatına hem de çalışma alanına. Bunları yapmıyorsa sadece para kazanmayı düşünüyordur. Ki günümüzde bence çoğu insan bunu düşünüyor. Sadece kendi çıkarları için ilerliyor. Çalışanları çıksa bile onları çok umursamıyor. Çünkü amacı zaten çalışanın mutlu olmasından ziyade ben ne kadar para kazanabilirim, bana ne kadar insan gelir gibi. Yani hep müşteri bazlı çalıştıkları için çalışanlarının çok da umurunda olduğunu düşünmüyorum. Ne kazanmış, ne yapmış, ne yemiş, ne içmiş hiç umurlarında olmuyorlar. Bunları yaşamış biri olarak açıkçası çok daha mutlu olduğumu söyleyemeyeceğim ama işte önceki videolarımda da söylediğim üzere sektörde doğru düzgün iş bulmak veya yerinde iş bulmak, düzgün bir şeyler yapabilmek çok mümkün olmayabiliyor her zaman herkes için. Şöyle durumlar da var tabii ki. Yani hani Diyordum ya, herkes artık bu sektörü yapabiliyor diye. Evet, herkes bu sektöre girip bir şey yapabiliyor ama şu da doğru. Herkesin bir yaratıcılığı olmayabiliyor. Ve bu noktada da yaratıcı olabilenler tabii ki daha ileri geçebiliyor. O yüzden belki de yaratıcı olma konusunda biraz gerilemiş olabilirim diye düşünüyorum. Ama bu konuda elimden geleni tabii ki yapmak isterim. İşveren kısmına dönecek olursak, sadece belki de çalıştığımız yerlerde değil de genel olarak her yerde bu durumla karşılaşabiliriz diye düşünüyorum. Yani herkesin işi kendince zor. Herkesin patronu o işe göre zor. Herkes her şeyi mükemmel yapmak istiyor. Herkes her şeyin mükemmel olmasını görmek istiyor. Herkes her şeyi mükemmel bilsin istiyor. Sadece iş bazlı da değil artık. Yani tamam, bazı şeylerden şikayet edebiliyoruz ama tek sorun bence bu değil de mesela ajanslarda özellikle şu çok var. İşte müşteriyle birebir iletişim kurduğunda hemen benim işim bir saatte görülsün. Ya bu birçok yerde var aslında. Yani sadece ajanslara yönelik değil de bir iş yaptım hemen bir saatte yap. Acil. Herkesin işi çok acil. Herkes mükemmel istiyor. Her şey mükemmel olsun. Revize vereyim, paramın hakkını olabildiğince kullanayım. Beğense bile yine de on tane revize vereyim ama sonra ilkine döneyim. Yani eminim onlar da belki bunu istemiyorlardır ama bu durumun bu şekilde yaşanması iki tarafa da oldukça zarar veriyor. Ve bunlar aslında bunları öngörebiliyorlar. Ya bu kişiler bu durumları öngörebiliyor. Buna rağmen uğraştırıyorlar bir şekilde. Bir yandan da uğraşılıyor. Ve herkesin işi gerçekten çok acil. Hiçbir zaman o aciliyet bitmiyor. E bu da aslında insanları demoralize ediyor. Ve eğer patronunuz da buna ayak uydurmuyorsa veya alttan alıp da tamam ya sıkıntı yok ben hallederim deyip halletmiyorsa sıkıntı büyüktür zaten. Oradaki tek derdiniz işinizi sevmekten ziyade bir şekilde paramı kazanayım, ayın sonunu getireyim, kiramı ödeyeyim veya borçlarımı ödeyeyim oluyor. Hepimiz ya da çoğu insan zaten artık bu hale geldik. Bu hale evrildik. Ve işler iyice zorlaşıyor. Bu sefer mesela ben şöyle düşünürdüm bir aralar. Para kazanmak değil de işimi seveyim derdindeydim ve ajansa gireyim hadi bir şekilde derdim. Ama sonra bir gün geldi ve ajanslardan bile korkmaya başladığımı fark ettim. Çünkü çok fazla iş yükü var. Herkes her şeyi beğenmeyebiliyor. İşte bir saatte tasarım çıksın, bir saatte şu çıksın denebiliyor. Çekime daha önce işte başkasıyla gidildiyse sen gittiğin zaman bu sefer daha iyi bir çekim performansı bekliyorlar ve tek bir şansın oluyor gibi böyle kötü ve sıkıntılı şeyler olabiliyor. Herkes her şeyi acil istiyor. on beş yirmi tane firmayla bir sürü münakaşa ediyorsun. Beyninin her şeyi oraya yetmeyebiliyor. Yaratıcılığın bazen yarım kalabiliyor. Herkese farklı şeyler düşünemeyebiliyorsun. Ekibinde yeterli insan yoksa çelişebiliyorsun veya ne istediğinizi bilemeyebiliyorsunuz. E bunların olması bir süre sonra sürekli bir krize, bir sürekli paniğe yol açıyor ve kriz yönetiminde biraz sıkıntı yaşayabiliyorsun. Dolayısıyla ben sırf bu yüzden ajanslardan biraz uzak durmaya çalıştım bir süre. Ama gel gör ki bugün maalesef bunu yapamıyorsun. Ajanslara yine az önce de söylediğim gibi yani birazcık böyle para kazanmak istiyorsan dişini sıkman gerekebiliyor. Yine de hayat biraz o konuda zor. Herkesin her şeyi mükemmel istemesinden tut, her şeyi yapabilecek misin kısmına kadar birçok şey zor. Patronlar çok zor. Sana verilen işler zor. Ve bu dünyaya adapte olmak bu anlamda çok zor gerçekten. Sinir olduğum kısımlar genel olarak aslında bu şekilde. Hepimiz bir şeyler için Çabalamak zorundayız. Hepimiz bir şekilde hayatta kalmak zorundayız. Hayat yirmi yıl öncesi kadar kolay değil. Buna adapte olmak zorundayız. Sevsek de sevmesek de bir şekilde bazı şeylere dişimizi sıkmak zorundayız. İnsanlara he veya evet demek zorundayız. Bir şekilde gözümüzü kapatmak zorundayız. Bu dünya maalesef bu şekilde. O yüzden umarım bir şeyler evrilir bazı şeylere. Bir de freelance'lerde şöyle bir durum var. Zaten evdesin. Gecenin on ikisinde de yazsam bana cevap ver dertleri oluyor. <laughs> Biraz sinir bozucu. Yani çalışma saatin var ama o çalışma saatinin dışında da çalışmanı isteyebiliyorlar. Bu çok saçma geliyor. Yani herkesin bir özel hayatı olmalı ve buna saygı duymalısınız. Her zaman herkes her şeyi yapamayabilir. Zor yani, <laughs> her şey çok zor. Başka ne diyebileceğimi bilmiyorum gerçekten. <laughs> Ben böyle düşünüyorum. Hayat biraz zor ve bizler de zorlaştırıyoruz veya işte bizler dediğim aslında insanlar olarak diyelim. Herkes herkesin işini oldukça zorlaştırıyor. Ajanslar hakkında çok sağlıklı düşünmüyorum veya kurumsallar hakkında çok sağlıklı şeyler düşünmüyorum. Biz aileyiz diyenlere hiç inanmıyorum. Benim gibi düşünen varsa ya da bence şöyle düşünüyorsun, bence yanlış düşünüyorsun, aslında işte ajanslar veya buralar böyle değil diyorsanız yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu konu hakkında konuşabiliriz. Fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Kendi çalıştığınız tecrübeleriniz varsa, benim gibi yaşadığınız şeyler varsa veya çevrenizde gördüğünüz şeyler varsa bunları paylaşabilirsiniz. Bunlar hakkında konuşabiliriz. Yorumlarda buluşalım. Videonun başında da söylediğim gibi eğer varsa video fikirleriniz, şu konu hakkında konuşabilirsin diye o konu hakkında videolar çekebilirim. Bunu düşünebiliriz. Buraya geldiğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.